Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada bizim yeni doğan bir yavrumuz var. Artık ufaktan palazlandı bunlar. Yuvadan dışarıya çıkıyorlar. Şimdi bizim gözden kaçırdığımız bir durum oldu. Size de bunu durumu paylaşmak istedim ki siz de gözden kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bu yavrular belli bir süre sonra gözleri açılıyor. Eğer gözleri açılmazsa bakın böyle bir sonuç oluyor. Bakın gözünü görüyor musunuz? İltihap kapmış. Gözü açılmadığı için iltihap kapıyor ve bu hayvan kör olma riski, hatta ölme riski var. Bunu yavrular yaklaşık olarak 25 günlük falanken, 20-25 günlükken gözlerini kontrol edip şöyle elinizle gözlerini açmanız gerekiyor. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Bu bizim gözümüzden kaçmış bu bebek bizim. Şimdi bunun gözüne şu şekilde, bir saniye şu telefonu sabitlersem size göstermek açısından bir dakika. Şöyle telefonu bir sabitleyeyim. Ha. Bakın bu arkadaşımızın gözüne, şimdi burası biraz <laughs> yani pis olacak ama yapacak bir şey yok bu hayvanın yaşaması için. Şimdi bakın bunun gözünü biraz şu şeyle aşağı yukarı atıp, bir dakika telefonumuz düştü, bir saniye. Durun, biraz video kötü oldu ama bu genel bir bilgi önemli. Bakın şöyle gözünü açacaksınız, tamam mı? Bakın buradan iltihap çıkıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İltihap çıkıyor. Bu iltihabı temizleyeceksiniz arkadaşlar. Bu iltihabı temizlerseniz, şimdi çekim yapamıyorum ya, bir saniye. Şu iltihabı arkadaşlar temizlerseniz, bakın gözünün içi hep iltihap olmuş. Bu iltihabı şöyle güzelce temizlerseniz, bakın yavrumuzun gözü, bebeğimizin gözü şöyle iltihap hep gözünü kapatıyor, yapıştırıyor vesaire. Şimdi bunun gözü artık kendine gelir. Burada ne yapacağız arkadaşlar buna? Gözleri için kullanmış olduğumuz bizim bu koyunlarda özellikle, yani veterinere söylerseniz koyunların gözündeki körlük için bir ilaç var. İsmini şu an unuttum. Şu an burada değil, diğer tarafta kalmış o ilaçta. Az önce onu fark ettim olmadığını. Ben birazdan alıp gelip onu yapacağım hayvana. Bir tık böyle çok az bir şekilde iç dış parazit aşısı ve o göz damlası var koyunlarda kullanılan. Çünkü tavşan için özellikle bir ilaç yok arkadaşlar. Olmadığı için işte yani koyunlarda, tavuklarda vesaire işte o tür hayvanlarda olan ilaçları kullanıyoruz. Şimdi bu yavrumuzun gözü, şöyle bir göstermem gerekirse, gözünün biz iltihabını temizledik. Şimdi biz buna gözüne damla damlattığımız zaman ve takibini yaptığımız zaman, düşme gel buraya. Takip damla yaptığımızda, takibini de yaptığımızda bunun gözü iyileşecek. Ama bunu tedavi yapmazsanız, böyle açıp temizlemezseniz arkadaşlar, bu yavrumuzun gözü kör olmasından ziyade yavruyu da öldürür. Çünkü içeride iltihap olduğu için yavrumuz da Allah korusun öldürür. Böyle bir durumla karşılaşmamak için biraz video kalitesi oldu, kusura bakmayın. Şöyle gösterebilirim yani gözü artık. Dur, dur çocuğum. Dur çocuğum. Dur bebeğim dur. Dur gel kızım.
Çocuğum. Gözü artık açıldı. Görebiliyorsunuz gözünü. Buna erken müdahalede bulunduk. Eğer erken müdahalede bulunamazsanız yavruyu öldürebilir. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi o ilacın adını gerçekten şu an hatırlamıyorum ama veterinerlere gidip koyunların gözündeki körlük vesaire için diye sorarsanız zaten çok rahat bir şekilde onlar verir. Onu gözüne bir damla damlatıyorsunuz. 2 gün içerisinde bunu söküp atıyor. Biz hayvanımıza ne olur ne olmaz diye çok küçük böyle tırnak ucu kadar da bir iç dış parazit aşısı yapacağız yavrumuza. Daha fazla zarar görmesin diye. Bu böyle aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaşmamak için, yani aslında bununla karşılaşmamak için yapmanız gereken şey belli. Yavru doğduktan sonra annelerin yanında 20-25 gün sonra artık gözleri açılmaya başlıyor ya. Yavruları tek tek bir kontrol edeceksiniz. Parmağınızın ucuyla şöyle şu hareketle, yani tık tık gözlerini <laughs> ölürüm sana. Şöyle tık tık şöyle gözlerini tık tık açacaksınız açılmayan olursa. Bu bizim gözümüzden kaçmış. Olur da eğer böyle bir sorun yaşarsanız çözümü basit arkadaşlar. Bunu böyle bir sorun yaşarsanız da bunu bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Neyse, bu videomuz biraz çekimleri kötü oldu ama en azından size durumu anlatabildiğimi düşünüyorum. Neyse, hayırlı günler şimdiden. Kolay gelsin arkadaşlar.